belediye yönetimi olarak Alanya'mızın mirasını daha da ortaya çıkarma konusunda gayretlerimiz var. Mutfak mirasımız, kültür mirasımız, sözlü tarih mirasımız ve geçmişe dair olan her şeyi gelecekle paylaştırabilmek için sadece şehir merkezinde değil, kırsal alanlarda da, özel mekanlarda da sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Bugün Kültür Müdürlüğümüzün Gayretleriyle burada siyah beyaz fotoğraf sergimizi sizlerle buluşturuyoruz. Tükanlarımız sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.